Kuzey seni yakalarım. Yakalayacağım seni. Seni yakalayacağım. Kaçma. Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Kaydıraklara git. Kaydıraklara koş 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 koş. Kaydıraklara git. Kaydıraklara kayman lazım. Koş. Kuzey neredesin sen ya? Neredesin? Aa, orada oturaklar mı varmış ya? Onlar ne Kuzey? Oturak mı? Orası oturak mı Kuzey? Aa, ben de buraya oturayım hadi. Ben de buraya oturdum. Kırılmış burası değil mi? Evet, oraya mı oturalım? Oraya. Aa, orası da kırılmış. Kuzey her yer kırılmış ya. Efendim babacığım. Orası da mı kırılmış? Kırılmamış mı? Aa, bakayım. Bakabilir miyim? Aa, o. Kuzey kaçıyor. Kuzey kaçma. Kuzey kaçma, yakalayacağım seni. Kuzey kaçma kaçma lan. Nereye kaçıyorsun ya? Ya nereye kaçıyorsun sen ya? Kuzey Kuzey kaçtı. Hangisinden kayacak? Oy kaçtı, yakalamam lazım seni. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Üç tane kaydırak var. Hangisinden kayacak acaba ya? Hangisinden kay... Ha burada. Burada ya. Hangisinden kayacak? Geliyorum yakalamaya seni. Seni yakalamaya geliyorum. Beni kandırıyor bak, beni kandırıyor. Kuzey'e bak sen. Ha, ya. Lan ne yapıyorsun? Yakalarım seni. Seni yakalarım. Seni yakalarım bak çocuk. Seni yakalarım. Oradan mı kayacaksın? Sakın sakın. Kayıyor. Ya eyvah, yaka yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Oy. Kaçma. Kaçma, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Buraya gel. Yakalayacağım seni Kuzey. Kuzey seni yakalayacağım. Sakın kaçma benden. Nereye kaçıyor? Bak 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 bak. Nereye kaçıyor? Bak bak. Buraya gel. Buraya gel. Kuzey çok hızlı koşuyorsun. Ben seni yakalayamıyorum ki ama ya. Ben seni bu sefer yakaladım. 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 Kalk ayağa. Ayağa kalk, yakalayamadım. Kalk, kaçtı kaçtı. Kaçtı, gel buraya. Gel buraya. Neredesin sen? Bak nasıl kaçıyor. Bak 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 nasıl kaçıyor. Benden kaçıyor ya. Yakalanmaç oynuyoruz ama yakalayamadım ben ya. Kuzey. Seni yakalarım bak. Seni yakalayacağım şimdi. Ay. Yakalayacağım seni. Seni yakalayacağım, yakalayacağım seni. Kaçma benden. Benden kaçma. Bak. Bu kaydıraktan mı kayacak yoksa? Nerede bu? Nerede? Nerede? Ah. Ne işin var senin orada? İn aşağıya. Çabuk in, yakalayacağım seni. İn, yakalayacağım seni. Seni yakaladım. Seni yakaladım. Ya, kaçma. Ay, kaçma. Yakaladım seni. Bu sefer yakaladım. Bu sefer yakaladım. Bu sefer yakaladım. Ay, ay, yakalayamadım ya. Hep kaçıyor bu çocuk ya. Hep kaçıyor. Kuzey kaçma. Efendim. O ne babacığım? Bu ne? Ağaçtan mı düşmüş babacığım? Bu ne? Ne bu? Kuzey o ne? Bakabilir miyim? Ağaçtan düşmüş. Kozalak diyorlar galiba Kuzey. Kuzey yine saklandı buralara ama nerede acaba? Nerede bu çocuk ya? Nerede? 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 Buldum buldum. Buradaymış. Buradaymış. Gel buraya gel. Gel derim sana. Gelir misin buraya? Bu sefer yakalayacağım. Bu sefer yakalayacağım. Nerede bu? Bak yine kaçıyor bak. Neredesin sen? Hadi. Hadi çık bakalım, tamam hadi. Hadi çık bakalım.
Bu sefer yavaş çıkıyor. Yoruldu galiba Kuzey ya. Yoruldun mu? Yoruldun mu? Hadi ben de geleceğim. Hadi çık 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 çık. Hadi ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim. Kuzey arkandayım. Ben de geldim. Birlikte mi kayacağız yoksa? Birlikte mi kayacağız? Beni de bekle, beni de bekle. Beni bekle, birlikte kaymamız lazım. Bekle beni de. Dur kayma, nereye kayıyorsun? Beni de bekle. Evet hadi tut beni. Tut beni. Kayıyor muyuz? Hadi hadi. Kuzey kayıyoruz. Kuzey, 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 kuzey. Aa, ayaklarım kaldı Kuzey. Nasıl kaydık? Çok güzel kaydık değil mi? Sevdin mi? Evet çok güzeldi değil mi babacığım? Efendim babacığım? Evet. Efendim babacığım? Tamam, buradan kayacağız. Tamam. Hadi arkadaşlar bay bay yapalım ondan sonra. Çocuklar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Kuzey bay bay yap. Bay bay yap. Tamam bay bay.